Suyu çok dolduğu için arkadaşlar şimdi böyle saldık, boşa gidiyor. 4 saattir falan boşa akıyor. Şu an var ya, suyu gördükçe çok susadım. Ben bir de böyle su dolduruyorum arkadaşlar. Bu bizim iş yerinde tahlil şişelerimizden. Bu şişeyi iş yerine götürüp tahlil yaptıracağım. Hani su bayağıdır içinde kaldı ya. Bakalım, akıttım. Tekrar doldurdum. Bakalım sonuç ne çıkacak. Biliyorum sonucunu zaten. Ayda bir yaptırıyorum ben oraya girdim gireli ama bir kere daha yaptırayım. Yaz geliyor çünkü. İçmemiz daha güvenli olsun. Şimdi bu doğru bizim iş yerinde laboratuvara gidiyor tahlil için. Evet, su da böyle akıyor arkadaşlar. Bakın buraya üzüm asması diktik. İnşallah tutar. Bunu da iş yerine bir arkadaşımız getirdi sağ olsun. Diktik. Bakalım tutar mı? Burada narım var. Narım tuttu. Bu inciri biliyorsunuz. Bu incir çok veriyor bana yazın. Bayağı bir reçelim çıkıyor. Bakın aşağıda erik ağacımın çiçeğine.